Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda Ceylan, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere geçen haftaki yaptığım ispiral makinesinin taşı ve kulpunu yapacağım. Bir de buraya şey yaptım, bir böyle bir kesme taşı yaptım arkadaşlar. Bir de böyle zımpara taşı. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir Evet arkadaşlar, başlat. Evet arkadaşlar, burası olmadı. Çıktı. Bu çok kalın olduğu için biraz kesti ama tam kesmedi arkadaşlar. Şimdi bir de böyle bir zımparamız var. Zımpara taşımız var. Bir de onu deneyelim. Evet arkadaşlar, zımpara şeyimiz de böyle. Evet arkadaşlar, ateş kıvılcımları çıkartıyor. Arkadaşlar yürüme işi böyleydi. Şimdi buraya bir adet kulp yapacağım böyle. Onu yapalım. Sıcak silikon ile yapacağız. Isınsın biraz. Arkadaşlar bunun ucunu biraz düzleyelim. Bir de şunu bir daha yürüyelim.
Bakın arkadaşlar, ucunu bayağı bir yüledim. Biraz ateş kıvılcımları çıkartıyor. Evet arkadaşlar, şimdi kulpunu yapalım. Şimdi şurasına gelecek. Şurasına şöyle. Evet arkadaşlar, böyle. Evet arkadaşlar, buralarını yülemiştim. Bakın böyle bir iyice yülendi. Bakın buralar hep siyahtı, beyaz oldu arkadaşlar. Şimdi bu makinem böyleydi. Bu adaptörden gelen eksi artı kutuplar arkadaşlar. Ben pille bağlayacaktım ama pil düşük geliyor arkadaşlar. Bu 12 voltluk bir motor. Böyleydi arkadaşlar. İleride deneylerimde, videolarımda gerek olursa bu makineyi de kullanacağım. Kardeşim Hira Ceylan'ın da kanalı var. Hira Ceylan yazıyor. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.